Aydınlatma kısmına gelirsek burada 12 tane timer'ımız var. Gün içerisinde 12 defa ışıklarımızı dilediğimiz saatte açıp kapatabiliriz. Örneğin birinci de burada gece 1'de kapat demişiz. Sabah 6'da da aç demişiz. Şurada aç kapa butonunu da açık yaptığımız şekilde aktif olacaktır. Gece 1'de ışıklarımız direkt olarak kapanacak. Sabah 6'da açılacak. Ancak dimlenebilir ampullerimiz varsa ve bir dimmer'ımız varsa şuradaki fonksiyonlarla da doğayı taklit edercesine hayvanı strese sokmadan ışıkları yavaş yavaş kapatıp yavaş yavaş açabiliriz. Gün doğumu ve gün batımı buradaki sürelerimiz 10 dakikalık süreler. Bunu dilersek 15 dakikada yapabiliriz. Maksimum ve minimum ışık değerlerimizi veriyoruz. Yani minimum ışık %40. Gece 1'de yavaş yavaş %100'den ışık şiddeti azalarak 10 dakika içinde %40'a kadar düşecek. %40'tan sonra direkt sıfıra inecektir. Sabah 6'daysa ilk açılış %40 seviyesinde olacak ışık şiddeti, daha sonra 10 dakika boyunca yavaş yavaş artarak %100 seviyesine 10. dakikada gelecektir. Buradaki minimum seviyesinin %40 olmasının sebebi de ampul kalitesiyle alakalı. Eğer çok kaliteli bir ampul kullanıyorsak 100 burayı birden bile başlatabiliriz yani. Bazı ampullerin kalitesi daha düşük olduğunda %40'ın altındaki bir voltaj verdiğimizde yanıp sönme gibi bir şey yapıyor. Bu da hayvana daha fazla stres yaptırabiliyor. O yüzden %40 gibi bir civarlarda başlatırsanız bu problemi yaşamayacaksınızdır.